Selamünaleyküm arkadaşlar. Güneşin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle e, seven kalpler, gerçekten kalpli bir yelek modelimiz var. Şu şekilde yeleğimiz, normal bir lastik modeli denedim. Aslında buna cilveli de çok yakışıyor arkadaşlar. Fantazi de denir. Şu şekilde yırtmaç yaptım. Şöyle arkadaşlar çok güzel bir model. Gerçekten beşer model yakalarda on model önde var arkadaşlar. Ona göre ilmeklerinizi atarsınız. kırk dört için uygundur bu yelek. kırk iki kırk dört olabilir. Eğer model artırmak istiyorsanız bir, birer model artırabilirsiniz. Şu şekilde kol evlerimiz arkadaşlar, gerçekten yaka kesimimiz harika. Şöyle bakın. Yarım gül kestim arkadaşlar. Yarım gülü de şöyle götürdüm bakın. Yarım gül kestim burada. Şu şekilde, aynı bu şekilde burası da böyle. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, videolarımızı paylaşıp beğenmeyi unutmayınız lütfen. Model kurulum sayımızı vermek istersek bir modelimiz arkadaşlar yirmi ve yirminin katları. yirmi yirmi ilmeklerinizi atacaksınız. En sonuna artı bir yapacaksınız. O da şuradaki bir ilmeğimiz. Şuradaki. yirmi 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 katlarınızı atıp en sonuna bir yapıp modelinize başlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten yapımı da çok kolay. Biraz uzun bir video olacağı için ben sizleri fazla sıkmadan iki model üzerinden gösterimimizi yapacağız inşallah arkadaşlar. İnşallah anlaşılır bir video olur. Şöyle görün arkadaşlar modelimizi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapımına geçelim. Birazcık uzunca bir video olacak. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir ters örüyorum. İyi yüzündeyim. Modelimizden ayrılsın amaçlı. Yani şu örneklerimiz birbirine şey olmasın. Hani model ilmeğimiz kenarda belli olsun amaçlı şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir tane düz ördüm. Bunlar benim kenar ilmeklerim. Model ilmeğimle alakası yok. Bir ipimi öne aldım. Bir, iki, üç, dört adet arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Selamun aleyküm arkadaşlar. Güneşin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle seven kalpler modelimiz var, yeleğimiz var. Şu şekilde yırtmaçları olan, önlere beş, arkaya on model koyduğum bir yeleğim var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Şöyle kol evlerimiz gerçekten çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle. İnanın ki şöyle Güzel duran harika bir model. Gerçekten çok güzel. Yaka kesimimiz şu şekilde arkadaşlar. Yarım gül kestim yakadan. Yarım gülü de böyle götürdüm. Yarımşar gül kestim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model. Model çok güzel arkadaşlar. Gerçekten. Zaten kol kesimi ve yaka kesimi kendine ele veriyor. Önce arkayı örün arkadaşlar. Kolunu kesin, arkayı örün. Şimdi yakaları örerken enseye ne kadar bırakacaksınız, omuzlara ne kadar bırakacaksınız. O kendini zaten yakadaki kesiminizi ele veriyor zaten. Önce arkayı örün, sonra yakaları örün. Beşer gül model önlerde arkadaşlar. beş burada, beş burada, on tane arkada. Model kurulum sayımızı vermek istersek e, arkadaşlar e, yirmi ve yirminin katları artı bir yapacaksınız sonuna. O da şuradaki son ilmeğimiz. Yani şurada bir ilmeğimiz. Buraya koyuyorsun yirmi yirmi ama sonuna yirmi denk gelmediği için artı bir yapacaksınız. Yani yirmi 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 modelinizi atıp en sonunda bir yapacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde gerçekten modelimiz çok güzel. Cilveli de çok yakışıyor arkadaşlar. Cilveli de bu modele çok yakışıyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek sizleri fazla sıkmadan iki model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Bayağı da uzun bir video olacağı için modelimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir düz ördüm arkadaşlar. Bunlar kenar ilmeklerim olduğu için modelime karışmasın, düz örelim. Şu şekilde düz bir şekilde ördüm. Şimdi ipimi öne alarak bir, iki, üç, dört, beş adet şu şekilde örgü ördüm arkadaşlar. Şimdi ipimi arkaya attım. Şu şekilde bir kesim yaptım. Sağ tarafa. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Burada arkadaşlar modelimizi yaparken e, ikinci modelinde şurada bakın kurulumunu yapıyoruz. Bakın kurulumu. İkinci modeli kurmak çok kolay yani. İkiyi yap başladığımız zaman üçüncü modelin kurulumunu yapıyoruz. Şimdi burada bir artırdım. Bir ters ördüm. Bu artırdığım ilmeklerin bir daha artırdım. üç adet şuradaki ters örgüyü ayarlayacağız. Arkadaşlar bunlar iyi yüzüne ters gelecek. Bir dahaki artırdıklarımız bir düz bir ters gelecek. Bir ters örüp bir daha artırdım. Bir ters ördüm. Bir düz, bir ters. Yine şu şekilde ilmeğimi döndürerek sola bir kesim yaptım. Şu şekilde.
Şimdi ipimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet ters örgü ördüm iki modelimizin arasında. Yani şuradaki şurayı düşüneceksiniz. Benim ipim kalın olduğu için. Şimdi şöyle soldan sağ tarafa ikili bir kesim yaptım. Bir ters ördüm. İkinci modelimizi yapıyoruz. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir doladım. Yine bir ters ördüm. Bu artırdığımız ilmeklerimiz iyi yüzünde ters olacak. Bir daha artırıp bir ters ördüm. Bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek sola ikili bir kesim yaptım. Yine ipimi öne alarak bir, iki, üç, dört, beş adet ters örüp kenar ilmeklerimi de düz örüp sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ters yüzündeyiz. Her zaman ters yüzünü örmeyebiliriz. Kenar ilmeklerimi ters olarak ördüm. bir, iki, üç, dört, beş düz. İpimi ön alarak bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ördüm arkadaşlar. Buradaki artırdığım ilmeklerimi iki, üç, dört, beş adet düz ördüm. Artırdığım ilmeklerimi düz olarak ördüm. Diğerleri e, tersi ters, düzü düz örüyorsunuz. Bir ters, bir düz, bir ters. İpimi arkaya atarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet düz modelimizin arası. Şimdi ipimi ön alarak bir ters, bir düz, bir ters. İpimi arkaya attım. bir, iki, aldığım ilmeklerimi de düz örüyorum. üç, dört, beş, düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yine beş adet düz olarak kenar ilmeklerimi de ters örüp sıramı tamamladım. Bir dahaki artırdıklarımızı bir düz bir ters olarak yapacağız arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alarak kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört adet ters ördüm. Şimdi ipimi arkaya atarak sağ tarafa ikili bir kesim yaptım. Bir ters, bir düz, bir ters. Burada hemen tersi üç tersimiz var bakın. Bir doladım. Bu ilmeğimizi ters yüzünden ters öreceğiz. İyi yüzüne düz yapacağız. bir, iki, üç ters ördüm. Bu üç tersimiz arkadaşlar şuradaki ilmeklerimiz.
Yine bir doladım şu şekilde. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek sola ikili bir kesim yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet ters örgü ördüm. Sağ tarafa ikili bir kesim yaptım. Bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi burada hemen bir doladım. Bu ters yüzünden ters olarak örülecek. bir, iki, üç adet ters, bir doladım, bir ters, bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek sola bir kesim yaparak dört adet ters. Aslında model çok kolay arkadaşlar. Modelimizin yapımı gerçekten çok kolay. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Burayı biraz hızlı anlatacağım. Bir ters, bir düz, bir ters. İpimi arkaya attım, bir düz. Aldığım ilmeğimi ters. İpimi arkaya atıyorum. bir, iki, üç düz. Aldığım ilmeğim ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yine ipimi arkaya atarak yedi adet düz. İki modelimizin arası yedi adet düz örüyorum. Yine ikinci modelim bir ters, bir düz. Zaten ne öreceğiniz belli arkadaşlar. Sadece bu model, aldığım ilmekler farklı. Onları da iyi yüzünde de düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Yine aldığım ilmeğimi ters ördüm. Şu şekilde. Bir ters, bir düz olarak kenar ilmeklerimizi de örüp sıramızı tamamladık. Şu şekilde. Şimdi iyi yüzündeyiz. Bir düz, bir, iki, üç ters ördüm. Şu şekilde sağ tarafa bir kesim yaptım. Bir ters, bir düz, bir ters. Burada hemen bir artırdım arkadaşlar. Bu ilmeğimiz iyi yüzüne ters düşecek. Bakın bir düz yaptık ya, bir düz bir ters olarak, olarak gideceğiz artık. Hep bu tersimizin yanından artıracağız. Ortadaki üç adet ters ilmeğimiz. Bir düz, yine artırdım, bir ters şu şekilde. Şimdi düzümüzün yanında ters olacak, tersin yanında düz olacak.
Yine bir ters, yine ilmeğimizi döndürerek sola bir kesim yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet ters örgü ördüm. İpimi arkaya atarak şu şekilde sağ tarafa bir kesim yaptım. Bir ters, bir düz, bir ters. Bu tersimizin yanından artıracağız. İyi yüzüne ters düşecek. Bir düz, bir, iki, üç ters, bir düz, bir artırdım. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek sola bir kesim yaptım. bir, iki, üç ters. Şu şekilde ilmeklerimi ördüm. Şimdi ters yüzünü öreyim, görüşelim arkadaşlar. Ters yüzünde tersi ters, düzü düz. Sadece iyi yüzüne ters örgü getireceksiniz aldığınız ilmeklerini. Şöyle ters yüzünü ördüm, iyi yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alarak kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki ters. Yine bir tersimi sağ tarafa kesiyorum arkadaşlar. Bir, bir kesim yaptıktan sonra bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Şimdi ipimi arkaya attım. Bakın bu ilmeğimi iyi yüzüne ters getirdim. Aldığım ilmeğimi düz getireceğim. Bir düz, bir, iki, üç, üç ters, bir düz, bir ters. Aldığım ilmeğim iyi yüzüne düz gelecek. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek sola bir kesim yaptım. bir, iki, üç ters. Modelimiz çıkmak üzere. Yine sağ tarafa ikili bir kesim yaptım. Bir ters ördüm. Bir düz, bir ters. Hep bu tersimizin yanından artacak. Bir artırdım. Bir ters, bir düz. Yine üç adet tersimizi ördüm. Bir düz, bir ters artırdım. Bir ters ördüm. Zaten ne öreceğiniz belli burada. Bir düz, bir ters. Kesim ilmeğimizi döndürerek sola ikili bir kesim yaptım. İki ters. Şimdi arkadaşlar e, ilmeğimizi düz getireceğiz. Yani ters yüzünden aldıklarımızı, aldığımız ilmeklerimizi ters örgü öreceğiz. Ben ters yüzünü öreyim, görüşelim. Ters yüzünü ördüm, iyi yüzüne geldim. Şu şekilde. Modelimiz çıkmak üzere. Kenar ilmeğimi örmeden alarak bir düz, bir. Bir tane ters ördüm arkadaşlar. Şöyle bir tersimi sağ tarafa kestim.
Bir ters, bir düz, bir ters. Burada bir artırıyorum. Bu ilmeğimiz ters olarak düşecek iyi yüzüne. Bir düz, bir ters, bir düz. Şu şekilde bir ters, bir düz olarak düşecek. Yine ipimi öne alarak üç ters. Yine ikinci modelimizin kurulumunu yapıyoruz burada arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir doladım. İyi yüzüne ters olacak. Bir ters, bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek kesim yaptım. Bir ters, sağ tarafa da kestim. Bir ters, bir düz, bir ters artırdım. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm, bir düz ördüm. Bir, iki, üç tersi ördüm. Şu şekilde. Bir düz, bir ters, bir düz, bir doladım. Yine bir ters ördüm. Bir düz, bir ters. Yani gelişi gibi öreceksiniz. Kesim yerlerinizde aldığınız yerlere dikkat edin, tamam. Şimdi ters yüzünü öreyim, görüşelim. Ters yüzünü örüp iyi yüzüne geldim. bir, iki, üç, dört, beşinci ajurumuzu yaptık. altı ajur olacak arkadaşlar. Şimdi bunun için kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir düz. Bir ters. Burada kesme yapmayacağız arkadaşlar. Sadece alacağız. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Kesmiyoruz ama artırıyoruz. Bu sırada artıracağız. Bir ters, bir düz yine, bir ters, bir düz olarak modelimizde sadece artırma yapacağız. üç ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters artırıyorum ama kesmiyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, ters. İlmeklerimizi gelişi gibi yapıp kesmeden sadece artırma yerlerinde artırıyoruz. Tersimizi ters, düzümüzü düz örerek şu şekilde modelimizin bu sırasını bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Yani altıncı ajura denk getireceğiz. Artırdım. Yine ilmeklerime sadık kalarak tersi ters, düzü düz kesmeden ilmeklerimi ördüm. İyi yüzündeyim şu anda. Bakın burada tersmiş, düz yapacağız bu ilmeğimizi arkadaşlar. Aldığımız ilmeğimizi ters yüzünü öreyim, görüşelim. Şöyle ters yüzünü örüp iyi yüzüne geldik. altıncı ajurumuzu yapmış olduk şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu sıramızda aldığımız ilmeğimizi keseceğiz ve almayacağız. Kenar ilmeğimi alarak bir düz, bir ters, bir düz arkadaşlar, bir ters. Şimdi burada şöyle ilmeğimi döndürdüm. Şuradaki bir tersimi kesiyorum arkadaşlar. Az önce alıp kesmemiştik ya, şimdi kesiyoruz ve almıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şu şekilde.
bir, iki, üç ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi şuradaki ters örgümüzü sağ tarafa şu ilmeğimizle kesiyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Yine ilmeğimi döndürerek şuradaki bakın artırdığımın kenarındaki ters örgümü şu şekilde sola kestim. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine model ilmeklerimizi aldık kalıyorum. Bir düz. Şu şekilde modelimizi toplamaya başladık. Şimdi aldığımız ilmeğimizi kesmiş olduk arkadaşlar. Yine düzümüzü düz, tersimizi ters örüp artırma ilmeğimizin yanındaki tersimizi kesiyoruz bakın sağ tarafa. Bu tarafından sol tarafa kestim, buradan sağ tarafa kestim. Şimdi ters yüzünde tersi ters, düzü düz öreceğiz. Zaten artırma ilmeğimiz de yok. Gördüğünüz gibi örüp görüşelim. Şöyle iyi yüzüne geldik arkadaşlar. Modelimiz bitmek üzere. Kenar ilmeğimi alarak bir düz, bir ters. Arkadaşlar burada bir doladım. Bakın bu tersimin yanında bir doladım. Aslında bu tersimde model ilmeğim bu tarafa doğru gidersek tam aradaki şu ilmek görevi görüyor. Şimdi bir doladım. Yine ilmeğimi döndürdüm. Sola bir kesim yaptım. Yine şu ilmeğimi döndürdüm. Sola buradaki en son aldığım düz ilmeğimle beraber ikisini bir keserek burada da bir doladım. Hem kestim hem ilmeklerimi almış oldum. Şimdi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, üç adet ters örgü. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu ilmeklerim ikinci modelimizin görevini görecek. Bir daha kurulum yaparken göstereceğim sizlere. Bir ters arkadaşlar. Buradaki bir ilmeğimizi şu şekilde sağ, burada bir artırıyoruz. Sağ tarafa kestim şu şekilde en son aldığım ilmeğim. Yine bu tersimi de bu ilmeğimle kesiyorum. Şu ortadaki ilmeğimizin yanından artırdım. Bir ters ördüm. Bir daha artırdım ve ilmeğimi döndürerek sola kestim. Yani kalbimizi sağ ve sola kalp haline getirmeye çalışıyoruz şu anda. Yine ilmeğimi döndürerek sola kestim. Bir doladım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine üç adet ters. Bakın modelimiz oluşmak üzere arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. En son aldığım ilmeğimi bir dolayarak sağ tarafa kesiyorum. Dolamayı unutursanız ters yüzünden alabilirsiniz. Şöyle yine sağ tarafa kestim, bir doladım, bir ters, kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamladım. Şimdi ters yüzünü tersi ters, düzü düz öreyim, görüşelim.
Şu şekilde iyi yüzüne geldik arkadaşlar. Aldığımız ilmeklerimizi ters yüzünden düz ördük. Yani aldığımız ilmeklerimizi düz örgü ördük, iyi yüzüne ters getirdik. Bu sıra modelimizin son sırası. Kenar ilmeğimi alarak bir düz, bir daha önceden aldığım ilmeğimle iki ters. Burada hemen bir doladım. Şu ilmeğimi döndürerek şu iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi şöyle sola kestim. Arkadaşlar bu sıra son sıramız. Bir, iki ters ördüm. Şu şekilde bir, bir düz, bir ters, bir düz. bir, iki, üç ters. Yine bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Yine iki ters arkadaşlar. Şöyle iki ilmeğimi sağ tarafa kesiyorum. Ve burada bir artırdım arkadaşlar. Şu şekilde. Kalbimizi toparladık. Burada bir artırdım. bir, iki, üç ters örüp bir artırdım. Yine ilmeğimizi döndürerek sola ikili bir kesim yaptım. Yani şu iki ilmeğimi kestim. bir, iki ters ördüm. Bir düz, bir ters, bir düz. Yine üç adet ters. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır şu şekilde. Model yapılışı bu. Bir düz, bir ters, bir düz, iki adet ters. Şimdi sağ tarafa bir kesim yaptım. Artırmalarımızı bu sefer ortadaki ilmeklerimizin yanından artırıyoruz. Bakın bir doladım. Bir, iki ters. Şimdi ters yüzündeyim arkadaşlar. Bu ters yüzünü göstermek zorundayım sizlere. Kenar ilmeğimi alarak bir, aldığım ilmeklerimi düz örüyorum. iki, üç. Arkadaşlar bu ilmeklerimi te, ters olacak iyi yüzünde. Kesim ilmeklerim. üç düz, dört, beş, altı. Sadece şu düzlerimize riayet edeceğiz, riayet edeceğiz. Bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi ipimi arkaya attım. bir, iki, üç düz, bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi ipimi arkaya atarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir adet ters örgü ördüm. Yani şurası gibi düşünün. Bir ters, bir düz, bir ters, yine üç adet düz.
Bir ters, bir düz. Yine ipimi arkaya atarak bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. Bu sıra modelimizin son sırası arkadaşlar. Bu sırayı da şu şekilde ördük. Bakın ikinci modelimizin de şu kurulumu oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Kenar ilmeği, bu sıra son sıramız. Çünkü ikinci modelin birinci kurulumunu yapacağım. Yani şu birinci sırada yaptığımı size tekrar edeceğim. Kenar ilmeğimi alarak bir, iki, üç, dört, beş adet ters örgü örmüştük arkadaşlar ilk başta. Hemen bakın modelimizi kurması çok kolay. Hemen sağ tarafa bir kesim yaptım. Bir ters ördüm, bir düz ördüm, bir ters ördüm. Şimdi burada bir artırdım arkadaşlar. Şurada yaptığımız gibi bakın. Bir artırdım. Bu artırdığım ilmeğim iyi yüzüne bir ters örüp bir artırdım, bir ters ördüm. Şu üç ilmeğim arkadaşlar hep bu ters örgülerin yanından artıracağız. Şu şekilde. Artırdığım üç ilmeğim ters örgü olacak, yani şurası gibi. Bir düz, bir ters, yine ilmeğimi döndürerek sola bir kesim yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet. Şimdi birinci sırada yaptığımızı tekrar ediyoruz şu anda ve modelimiz de kurulmuş halde bize düşüyor. Şu şekilde sağ tarafa bir kesim yaptım. Bir ters ördüm, bir düz ördüm, bir ters örüp bir doladım. Bir ters ördüm. Hemen üçün, e, burada ikinci modeli yapıyoruz ya, üçüncü modelin şu girişlerini yapacağız arkadaşlar. Bir doladım. Bu ilmeklerimiz şu ara gibi üç adet ters olacak. Ondan sonraki aldıklarımız bir ters bir düz olacak. Hep bu şu iki tersimizin yanından ayrı artırmalarımızı yapacağız. Yine ilmeğimi döndürerek sola kestim. bir, iki, üç, dört, beş ters. Yine kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım arkadaşlar. İnşallah anlaşılır bir video olmuştur. Şu şekilde beraber ördük sizinle. Bakın çok da güzel bir model. Gerçekten harika bir model. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.